Sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Nefretle beslenip halkımın ihtişamını yeniden canlandıracağım.
Teşekkürler.
Karanlıkla şekillendi bedenim. Nefretle hayat buldu ruhum.
Toplan!
Kötü bir çobana bir kuzu bile baş kaldırır. Günahlarının kefaretini öde.
Savaş büyüsü hazır.
Karanlığa doğru. Kendi yıkımına şahit ol.
Toplan! Anlaşıldı. Geri çekil. Kan. Elinize sağlık. Geri çekil.
İntikamımı hisset.
Katledildin.
Halkımla tekrar beraberim. Nefretim zerre etki.
Düşman katledildi. Düşman ikide iki attı.
İntikam vakti geldiğinde mızrağımı onların kanıyla onurlandıracağım. Çölün asil ihtişamı şimdi kumların derinliklerinde gömülü.
Geri çekil.
Tek huzur karanlığa doğru.
Takım arkadaşın kat düşman kaplumbağayı katletti.
Yıkıl mızrağı! Ölümün bile acılı dişi.
Katledildi.
Geçmişin ihtişamını geri getireceğim.
Seri katil.
Karanlıkta kalmış tarihimizi tekrar gün yüzüne çıkaracağım. Hem nefretini hem canını, ikisini de istiyorum. Karanlığa hükmeden ebedi sessizliktir.
Ulti hazır değil.
Karanlığa doğru. Bu saçmalığa sadece ben son verebilirim. Sağ karanlık geliyor. İntikamımı alacağım.
Bir düşmanı katlettin.
Öfkem şimdi karanlığa doğru.
Düşman katledildi.
Sessizlikte sağır ol.
Teşekkürler.
My pleasure.
Teşekkürler. Takımın bir kule yıktı.
Karanlığa doğru.
Kana susamış. Takım arkadaşın katledildi.
Tek huzur ölümde. Hem nefretini hem canını, ikisini de istiyorum.
Düşman katledildi. Harika oyun. Toplan. Kaplumbağaya saldır.
Kötü bir çobana bir kuzu bile baş kaldırır. Karanlığa doğru.
Geri çekil.
Kendi yıkımına şahit ol. Yıkım mızrağı. İntikamımı alacağım.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Çölün asil ihtişamı şimdi kumların derinliklerinde gömülü.
Kuleniz yıkıldı. Seri katil. Harika oyun.
Bu saçmalığa sadece ben son verebilirim. Sadece ben.
Kuleniz saldırı altında.
Karanlığa doğru.
Toplan.
Sahte bir zafer uğruna kurban edildik.
Geri çekil.
Bir hırsızın ziyafetine terk edildik.
Ölümün bile acını dindirmeyecek. Nefretin beni besliyor.
Geri çekil.
İntikam karanlık.
Katledildin.
Halkımla tekrar beraberim.
Takım arkadaşın katledildi.
Nefretim zerre eksilmedi.
Geri çekil. Geri çekil. Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. Kana susamış.
Karanlıkta kalmış tarihimizi tekrar gün yüzüne çıkaracağım. Evet, karanlığı besle.
Buraya kadar. Takımın kaplumbağayı katletti.
Geber.
Durdurulamıyor. İkide iki.
Karanlığa ebedi sessiz karanlığa doğru.
Bir düşmanı katletti.
Sessizlikte sağır ol.
Toplan.
Karanlığa doğru. Geber. Günahlarının kefaretini öde. Karanlık geliyor.
Düşman katledildi. İkide iki. Üçte üç. Buraya kadar takımın bir kule yıktı. Saldır. Düşman katledildi. Toplan.
Karanlıkla şekillendi bedenim.
Anlaşıldı.
Nefretle hayat karanlığa doğru.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
İntikamımı hisset.
İntikamımı alacağım. Nefretin beni besliyor.
Düşman katledildi. İki de iki.
Karanlığa doğru.
Bir düşmanı katlettin.
Daha iyi olduğum için nefret duy bana.
Harika oyun.
Kendi yıkımına şahit ol.
Takımın bir kule yıktı.
Öfkem şimdi daha güçlü. Hı. Hı. Tek huzur ölümde.
Takımın bir kule yıktı. Kana susamış. İki de iki.
Karanlığa doğru.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Düşman ikide iki at. Buraya kadar. Düşman ikide iki at. Düşman katledildi.
Geçmişin ihtişamını geri getireceğim. Karanlıkla şekillendi bedenim. Nefretle hayat buldu ruhum.
Geri çekil. Toplan. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Özür dilerim.
Ölümün bile acını dindirmeyecek.
Düşman katledildi. İki de iki. Takım arkadaşın katledildi.
Bu saçmalığa sadece ben son verebilirim.
Düşman katledildi.
Sadece ben.
Katledildi. Düşman ikide iki attı.
Halkımla tekrar beraberim.
Harika oyun. Kuleniz yıkıldı. Toplan. Buraya kadar. Harika oyun.
Takımın lordu katletti. Harika oyun. Kuleniz saldırı altında.
Nefretim zerre eksilmedi. Yıkın mızrağı! Karanlığa hükmeden ebedi sessizliktir. Geber! Sessizlikte sağır ol. Günahlarının kefaretini öde.
Düşman katledildi. İki de iki.
Karanlığa doğru. Sessizlikte sağır ol.
Bir kuleyi yıktın.
Karanlık geliyor.
Takımın bir kule yıktı. Bir düşmanı katlettin. Takımın bir kule yıktı.
Günahların da kumlara gömülecek. Günahlarının kefaretini öde.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Karanlığa doğru.
Saldır!
İntikam vakti geldiğinde mızrağımı onların yıkın mızrağı!
Geri çekil. Geri çekil.
Hem nefretini hem canını, ikisini de istiyorum. Kötü bir çobana bir kuzu bile baş kaldırır.
Toplan!
Karanlığa doğru. Sahte bir zafer uğruna kurban edildik.
Bir düşmanı katlettin.
Bir hırsızın ziyafetine terk edildik.
Harika oyun. İyi oyun.
Kendi yıkımına şahit ol.
Düşman katledildi. Katledildin. Seri katil. Düşman katledildi. İki de iki.
İnfaz edildi. İnfaz edildi. Zafer!